3.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz abi?
Ne yapıyoruz Metin?
<laughs> Ne yapıyoruz anne?
Yine bana geldi.
<laughs>
Yine bana geldi. Arkadaşlar bugün sizinle çocuklarla ödüllü, cezalı, sağlı, sollu bir oyun oynayacağız.
Evet. Abi yapma.
Biriniz önde oturacak, öbürünüz bir ödülden, bir cezadan alıp arkada gösterecek.
Evet.
Bir yap bakayım Yunus Emre.
Evet.
Yap yap.
Şöyle.
Oo, ikisi de ceza oldu şu anda. Şimdi Metin Ali limonla
Bana ödül oluyor.
Sağ mı sol mu?
soğan. Sağ mı? Bak.
Soğan bana ödül de.
Bakmayacaksın, tamam mı?
Tamam.
Sağ mı sol mu?
Sağ mı sol mu?
Sol.
Oğlum şöyle gösterebilirsin zaten.
Sol hangi taraf yani? <laughs> Benim gerçek
İşaretle, parmağınla göster. Parmağınla göster, tamam.
Ver. Yerim kime?
Ye.
Yiyeceğim mi?
Ha öyle öyle öyle.
Böyle mi?
İşte evet, öyle kıtır kıtır yiyeceksin. Hadi bakalım.
Tamam böyle direkt.
Oğlum kabuğuyla yiyecek değilsin yani, kusura bakma. O kadar vahşileşme. Hadi evet, şimdi başlayacağız yavaş yavaş yarışımıza. Şimdi Yunus Emre. Ama ne yapalım Yunus Emre?
Allah. <laughs>
Bak bana ne yapacağız anneciğim biliyor musun? Şimdi bunların hepsini kaldıralım. Önde hiçbir şey görünmesin.
Tamam.
Ödülün cezanın ne olduğunu bilmesin. Dur şöyle bir şekilde şu tabağı vereyim ben sana anneciğim.
Hop. Ver.
Şöyle al. Hepsini koy içine. Koy içine, arkaya koy.
Bana verebilirsin abi.
Yunus Emre. İstediğini alabilirsin, tamam mı?
Anne ben tutarım abinin yerine.
Şöyle bir koysun, doldursun.
Çok mu komiksin? Tamam.
Evet Yunus Emre, al anneciğim onu arkaya koy.
Aldım.
Metin.
Allah.
Oo.
Metin arkaya bakmak
Şöyle yavaşça
Efendim.
yok.
koyayım.
Ya.
Şimdi Yunus Emre.
Şimdi ben seçeyim mi ödülleri cezayı?
Evet, bir ödül bir ceza seçeceksin, tamam mı?
Tamam.
Sen bakma, sen bakma, sen bakmıyorsun.
Aa.
Bir saniye dur.
Tamam.
Sen dur.
Seçtim.
Bak sen kıpırdarsan direkt eleniyorsun.
Seçtim.
Evet. Şimdi Metin Ali şöyle ben göstereceğim.
Hop şöyle.
Karıştırıyor mu şu an?
Şu anda hayır. Şimdi Metin sağ mı sol mu? Parmağınla gösterebilirsin.
Sol.
Son kararın ne?
Son kar değiştirebilirsin bak.
Evet.
Emin misin?
Hayır Emre, Emre. Ha, Emre hayır.
Emin misin?
Ver, abi ver.
Bir saniye, bir saniye, bir saniye.
<laughs> Ver.
Allah. Oo.
Ver. Ver. Öbürü neydi?
Ödül gitti.
Bir şey yoktu ki.
Yunus Emre, Yunus Emre en sevdiğin çikolatayı Metin Ali'ye kaptırdın ya, helal olsun sana.
Öbürü neydi? Anne öbürü neydi? Ben sevmiyorum ki ama. Neyse.
Ama ben yedirteceğim bu acı biberi.
Bilmem ama ona göre. Tamam şimdi sen gel otur. Hayır. Şimdi Yunus Emre.
Ben mi hala oturuyorum?
Aa, ben mi oturacağım?
Hayır. Evet sen oturacaksın.
Hayır, ben bilmiyordum.
Otur otur otur. Niye, neyi bilmiyordun? Ne yapacaktın çocuğa?
Acı biberi alacağım kesin.
Hadi bakalım. Emre, Metin. Hadi bakalım. Yunus Emre, Metin Ali süpersiniz.
Çok korkuyorum.
Şimdi. Bir saniye, bir saniye.
Sağ mı sol mu?
Dur. Kıpırdamadan. Emre. Bak Metin Ali hile yapıyorsun şu anda.
Tamam.
Bu son şekil. Kıpırdamak yok. Emre hangi taraf? Sağ mı sol mu? Hadi bakalım.
Allah'ım sen yardım.
Allah'ım sen yardım et. Allah'ım sen en sevdiğin şeyler Yunus Emre.
Hadi abi.
Sol taraf diyorum.
Emin misin?
Evet. Son kararım.
Hayır.
Al.
Hayır, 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 hayır.
Ya.
Belli olmuyor sanki. Tamam. Beleş dondurmamızı da aldık.
Süper. Hadi bakalım.
Hadi ya.
Beleş.
Bu taraf Yunus Emre'nin, bu taraf Metin Ali'nin.
Tamam. Sıra bende.
Haydi bakalım, haydi. Hadi Metin.
Şu an ikimiz de iyiyiz.
Hadi güzel bir ödül kazan da. Sevinelim. Bakayım. Hadi bir şey demiyorum. Hadi bakalım.
Tamam, söyleyeyim mi?
Emre hayır. Önce düz duracaksın. Emre hayır hayır.
Düz işte.
Hayır düz duracaksın. Hayır.
Düz.
Hayır öyle olmuyor. Öyle olmuyor.
Hayır ya, düz işte.
Şimdi Metin tamam o zaman bu düz şekil tamam. Metin Ali sağ mı sol mu?
Söyleyeyim mi? Sağ.
Son kararın mı? Parmağını iyice göster. Parmağınla iyice göster. Son kararın mı? Değiştirebilirsin.
Sol, sağ, sol.
Değiştirebilirsin.
Sol.
Emre. Bak.
Abi sol. Tamam.
Bir daha yapar bak. Bir daha yap.
Hayır anne. Hayır ben sol.
Şekli buydu, şekli buydu. Al.
Sol.
Hayır şey.
Hayır sen değiştirdin.
Anne son şekli.
Anne hayır.
İlk başta hayır ya.
Bura.
Öyle bir şey yoktu, ver.
Anne hayır. Anne hayır. Anne hayır.
Hayır.
Anne hayır.
Anne zaten ben böyle tutmuyor muydum?
Sen.
Metin seçti.
Ama sen kaç kere değiştirdin? Yunus Emre kaç kere değiştirdin?
Hayır. Ver. Ver. Sen de kaç kere dedin?
Bence bu olmadı, bu olmadı, bu olmadı.
Anne hayır bana ne?
Bu. Şimdi sıradaki gelsin Yunus Emre. O olmadı, bir önceki olmadı. Tamam ben karışmıyorum. Hadi Yunus Emre söyle bakalım.
Söyleyeyim mi?
Hadi Metin Ali sağ mı sol
Sağ mı sol mu?
Sağ.
mu? Pek bir şey fark etmeyecek ama. Ta ta ta
Emin misin?
Aynıları mı?
tam.
Aynıları mı?
Yo aynı değil.
Emin misin?
Aynı değil.
Son kararın mı?
Sol, sol. Tam, tam sol. Eminim sol. Sol.
Hadi bakalım. Evet sol hadi son.
Son kararın mı?
Tamam bitti.
Emin
Ver.
Bitti.
misin?
Eminim, ver şunu.
Koy eline koy
Değiştirmek ister misin?
Hayır.
eline koy.
Sen bilirsin.
Eline koy haksızlık yapma. Sonunda soğanı kazandın.
Yiyeyim mi bunu? Yiyeceğim mi şimdi?
Sonra iyice koyabilirsiniz şöyle.
Tamam. Sıra bende.
Ödüllü. Sıra şöyle değişelim.
Allah rahmet eylesin. Çok bu.
Çok bilmiyorum artık. Hadi bakalım. Hadi Metin ne yapacaksın? Bakalım Metin Ali arkada neler çeviriyor. Neler çeviriyor. Neler çeviriyor.
Sağ mı sol mu?
Sağ mı sol mu? Hadi bakalım. Göster Metin Ali görmüyor ama ben görmüyorum.
Bir dakika, karıştırıyorum şu an.
Ben şu anda göremedim. Tamam. Ha.
Bitti mi?
Bitti.
Hı hı.
Ay.
Hayır, ses çıkarttı, şaşırttı beni. Bana ne, ben saymam.
Ama zaten hilesi bu.
Evet.
Oyunun hilesi.
Yo, ben yaparken kızdı.
Abi sen de hile yaptın. Bu da hile yaptı. Bu da hile yaptı.
Ama siz tekrar devam ettin.
Al.
Aha, acı.
<laughs>
Lütfen lütfen cezalarımızı, ödüllerimizi atmayalım. Lütfen ödüllerimizi, cezalarımızı. <laughs> Yunus Emre.
Ne?
Oğlum hani hile yaptın diyorsun ya. Bir önceki sefer ikisine de ceza koydun. Onu hiç söylemiyorsun.
Ama bu yine iyi çıktı Metin'e.
Geçti geçti ama sen zaten seviyorsun soğanı.
Tamam.
Hadi.
Bak söyleyeyim mi?
Evet hadi Emre bu son şeklini al. Son dur Metin Ali bekle, son şeklini alsın abi. Son şekli mi o? Bitti. Hadi Metin sağ mı sol mu?
Sağ. Dur dur dur.
Tatam.
Hayır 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 hayır.
Hadi bakalım.
Sol. Dermişim sağ. Hayır hayır hayır.
Hayır al.
Dermişim sağ.
Hayır ben bilerek şöyle tuttum.
Hayır hayır.
Bilerek böyle tuttum, bana ne?
Anne valla.
Ama Emre o anda çikolata var, şey var.
Bana ne? Hile ise hile. Bırak. Yok.
Hayır anne aldım.
Bilmiyorum.
Hile ise hile.
Aldım hayır aldım aldım.
Hile ise hile.
Bir şey söyleyeyim. En güzel ödül nerede?
Hı?
En güzel ödül nerede?
Hayatta.
Hayatta daha olmadı ki. Daha bitmedi. Daha bitmedi Metin Ali. Niye kaçıyorsun?
Hayır hile ise hile bıraksın.
Ya hayır anne.
Bıraksın, ben bilerek şöyle tuttum zaten.
Hi. Tamam daha sonra sen ben.
Ama hayır bak bana yaptın sen çok değiştirdin. O an direkt o vardı ama Yunus Emre.
Yok.
Evet abi.
Hayır.
O an o vardı.
Hayır. Al limonu.
Tamam limon.
Tamam.
Hayır. Hayır.
Anne hepsini aldı bu sefer.
Ben. Ya hayır anne. Limonu al.
Oğlum ben şu... Hayır şimdi ben ne yapayım ikinize? Heh. Hadi bakalım.
Yo bana ne, hile var ya.
Son ödül ceza. Son ödül ceza. Son şeklini al Metin Ali. Son şeklini al. Son şekli. Aldığın şekilden sonra değiştirmek yok.
Tamam. Tamam.
Kesinlikle.
Tamam.
Bitti. Şu anda son şekli. Hadi bakalım Yunus Emre.
Abi.
Dur düşünüyor. Dur yapma. Şu anda abi hissediyor. Sesleri hissediyor. Hadi bakalım Yunus Emre. Evet. Hadi bakalım. Hislerin seni yanıltacak mı? Yoksa doğru karar verdirecek mi sana?
Dur, bir elinde ne var, bir elinde ne var.
Söyleme söyle. Hayır söylemeyecek zaten.
Bir elimde lahmacun, diğer elimde pide var.
Zaten Metin Ali biraz daha getirsen ödülü görecek.
Lahmacun pide.
Aha, aha bak. Görüyor zaten. Çok yaklaştırmışsın Yunus Emre, Metin Ali. Hadi. Hadi Yunus Emre oğlum hadi.
Çok korkuyorum. Sağ.
Hiç değiştirmedi. Hiç değiştirmedi.
<laughs> Ya bu da iyi de. Anne bundan sonra yeni aşçınız benim.
Noodle pişirerek mi oğlum aşçı olacaksın?
Evet anne ya. Ben buradan başlayarak yumurta, patates, çorba, kek, işte öyle pizza, hamburger.
Evet, evet, evet. Sonra döneceksin, döneceksin tekrar noodle'a.
Evet. Evet.
Oğlum ya hiç güzel bir değil. Sen mi pişirecek? Canın noodle mı çekti şimdi?
Evet. Evet. Noodle en sevdiğim hem de körili.
Körili. Iy, ben var ya noodle hiç sevmiyorum ha.
Ne?
Nasıl yiyorsun anlamıyorum.
Ne? Köri seviyor mu? Köri.
Köri de sevmiyorum. Nasıl pişirmeyi biliyor musun peki?
Ya. Evet.
Nasıl pişireceksin?
3 dakika kaynar suda bekleyin.
Sen hiç pişirdin mi? Bundan önce pişirdin.
Evet. Babayla.
Yedin mi?
Evet.
Yedin mi?
Evet babayla.
Yani yiyip bir şey söyleyeceğim. Pişirdiğini yiyebilecek misin?
Evet.
Eminsin yani kalmayacak. Çöpe dökmeyeceğiz.
Evet. Evet.
Hadi bakalım karışmıyorum ben sana.
Pişirip geliyorum.
Sonuçta artık evimizin aşçısı sensin.
Yeni aşçı.
Yeni aşçı Noodle'la başladık.
<laughs>
Hadi bakalım.
Evet. Şimdi şunu şuradan düş.
Kestim, açacağım. İlk önce şey mi koysam? Ben şunu hiç sevmiyorum. Bunu hiç koymayacağım. Şunları koyacağım. Bunlar Katarları çok seviyorum. Aa, biz yanlış yaptık, dur. Bu suyu koy. Ben arkadaşlar siz nasıl yapıyorsunuz bilmiyorum da. Dur. Heh, tamam. Ben çoğunlukla hep böyle yapıyorum da. Nerede ya bu? Heh. Şimdi şu şeyde beyazlar una benziyor ya. Şöyle su az oldu sanki. Dur birazcık daha koyayım. Tamam. Şimdi şunu azıcık birazcık koyacağım. Fazla deme. Dur. Hayır, hayır, hayır. Azıcık. Şuna hiç denemedim. Şöyle azıcık azıcık azıcık. Azıcık dedik, hepsini koyduk vallahi. Şimdi evet, noodle'ımızı şimdi ocağımıza koyduk ve bir 5-6 dakika sonra şey olur da sanki ben şu şeyleri, baharatlarını çok koydum gibi. Normalde ben şunları hiç koymuyordum da. Neyse bir 5-6 dakika bekleyelim. Noodle'lar geldi.
Ay sıcak, dikkat et. Bakayım. Hadi getir.
Değil değil, bak bak.
Oo, buharı üstünde. Ali sen iyi pişirdin ha.
<laughs> Boşuna bana Metin Aşçı demiyorlar.
Hiç senden beklemiyordum Metin. Sana Metin aşçı mı diyorlar?
Evet, benim başka ülkelerde 10 tane restorantım, 5 tane malikanem, 3 tane Dubai'm,
Kim diyor onu? Evet oğlum, az söyle söyle, hepsini söyle.
2 tane hizmetçim, bir tane arabacım.
Oo. Ali bir saniye, bir saniye, bir dur, bir dur, merak ettim ya. Anneciğim sıcak sıcak, dikkat et ağzını yakar.
Ben şunu şöyle yiyordum. Şöyle.
Oo, yakarsın ağzını.
Var ya, babayla biz çoğunlukla şey yapıyor. Bu haşlanmış yumurta 3 tane kırıyordu.
Hah.
İkili yapıyordu. Baba da seviyordu.
Yumurtalı bir de.
Ama haşlanmış. Maçı açıyordu buradan, daha sonra izliyorduk.
Hah. Uy, noodle'la maç.
Niye?
Noodle'la maç.
Cipsle maç oluyor.
Uy, hiç sevmiyorum Metin noodle'ı ya.
Değil mi? Ama sıcak.
Sen çok seviyorsun galiba.
Şey anne.
Ha? Dur biraz buharı gitsin, tadına bakalım.
Yaz tatilindeyiz ve annemin Anne yaz tatilindeyiz ve annemin içtiği çay.
Niye?
Duman çıkıyor anne.
Dumanı tutuyor işte, sıcak mis gibi. Dur biraz soğusun, tadına bakacağım, tamam mı? Ya ben bakmayayım, sen niye bak. Daha hiç ağzıma sürmedim biliyor musun?
İçine bir de yeni bir karışım attım. Hiç yemediğim bir tane sos attım. Ben bile yani zehirlenme oranı %75.
Uy. Uy. Hadi bir tadına bakabilir misin?
Dur.
Ali çok şey yap.
Sıcak olduğu için şuradan tekrar.
Dur. Hı. Al şöyle şöyle, dikkat et, dikkat et dökülmesin. Ama altı sıcak Metin ya. Dene bakalım.
Uy, sıcacık yiyor bir de. Ali güzel olmuş mu? Yeni denediğin sos nasıl?
Yani hiçbir fark yok ki. Sosu koydum, hiçbir şey olmadı.
Yok mu? Ama az koydun zaten Metin Ali.
Evet.
Hadi afiyet olsun anneciğim. Sen ye, ben yiyemem. Hayır. Hayır sana.
Şey var mı yumurta?
Yumurta da var anneciğim.
Haşlayacağım.
Tamam sen bilirsin ama nadalını da ye. Hadi. Hadi ye bakayım anneciğim, afiyet olsun. Sen de iyi öğrendin ha yemek yapmayı Metin Ali.
De Metin Şef.
Metin Şef afiyet olsun. Artık sen MasterChef'e katılabilirsin Metin Ali. Bence MasterChef'e katılmana bile gerek yok artık. O kadar ustasın ki hiç gerek yok.
Direkt bana ödülü versinler.
Direkt sen git, program başlıyor ya, sen git direkt git de ben birinciyim. Bana direkt ödülü verin siz. Hiç beni yormayın. Hadi bakalım. Hey, sıcak sıcak. Oğlum yavaş, ağzını yakacaksın.
Aa, bak şimdi ben bir tane video çekeceğim. Benim dediğimi yap.
Tamam.
Bak.